Otizmli bir çocuk yeni bir kuruma başladığında ilk etapta bir ilişki kurma süreci geçirilmeli demiştik. E, bu süreçten sonra artık bu süreçte şunu aslında e, yapmaya çalışıyoruz. Çocuğu tanımaya çalışıyoruz. Neyi seviyor, neyi sevmiyor, nelerden hoşlanıyor, neler onu rahatsız ediyor. Ses mi rahatsız ediyor, ışık mı rahatsız ediyor ya da bunlar onun hoşuna mı gidiyor? Anlamaya çalışıyoruz. Karşımızdaki insanla bir ilişki kuracağız neticede. Karşımızda bir çocuk var. Onunla bir ilişki kurmaya çalışıyoruz. Ve çocuğun da bizle bir ilişki içerisine girmesini istiyoruz. Dolayısıyla ilk yapılması gereken şey, eğer artık bir ilişki kurulmuş, çocuk ona güvenini, çocuk öğretmenine güvenini teslim etmiş. Bundan sonra öğretmenin yapması gereken ilk şey şudur. Çocuğun çevredeki, çevreden talep ettiği ihtiyaçları nasıl karşılayacağını öğretmesi gerekir. İlk önce yapılması gereken şey budur. Temel ihtiyaçlar, su içmek istiyor olabilir, bir şey yemek istiyor olabilir, bir şeylerle oynamak istiyor olabilir ya da annesine ulaşmak istiyor olabilir ya da duygusal başka bir şeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Bunu nasıl talep edeceğini göstermemiz gerekir. Gene öğretmek demeyeceğim buna ben. Göstermemiz gerekiyor. Öğretmenlik, şu bu alanda yaptığımız öğretmenlik aslında daha çok rehberlik gibi olmalıdır. Yani çocuğa yol göstermemiz gerekiyor. Çocuğu bir yola itmemiz gerekmiyor. Dolayısıyla çocuğun ihtiyaçlarını iyi bilmemiz gerekiyor. Çocuğu iyi tanımamız gerekiyor. Eğer iyi tanırsak ona rehberlik edebiliriz. Hangi durumlar onu rahatsız ediyor ya da bu rahatsız olduğu durumları nasıl tolere edebilir? Buna, buna karşı toleransı nasıl geliştirilebilir? Bunu çocuğu tanımadan yapamazsınız. Bir ilişki kurabilmeniz gerekir. Anlayabilmeniz gerekir. Ha, hasta olduğunu anlamanız lazım. Hasta olduğu zaman onu belli şeylere zorlamamanız gerekir. Ya da gece iyi uyuyamamıştır. Bu organizmada iyi bir şey etki bırakmaz. Dolayısıyla böyle günlerde biraz daha hassas davranmamız gerekir. Karşımızdaki bir bireydir, bir çocuktur ve ilk ihtiyacı oyun oynamaktır. Daha sonra çevreyle bir bağ kurmak, bir iletişime geçmek, yani ihtiyaçları bağlamında bir iletişime geçerken de bunu illa sözel olarak söylemek zorunda değil. Bir şeyleri gösteriyor da olabilir. Bu da yeterli ilk başta. Yani ya da bizim elimizden tutup bir yerlere götürüyor, o isteklerini bu şekilde de karşılıyor olabilir. Bu da kafi bizim için. Ama her geçen gün kurduğumuz ilişki biraz daha kuvvetlendiği için bir süre sonra bakarak bunu talep etmeyi yolunu keşfedecektir. Tabii bunu biz birlikte, bizim istediğimiz şey bize bakarak, yani mümkünse söyleyerek istediğine ulaşması, taleplerini bu şekilde düzgün bir şekilde ifade etmesini öğretmek. Ama her çocuk bunu gideremeyebiliyor. Her çocuk bunu bu şekilde yapamayabiliyor. Dolayısıyla alternatif şeyler kullanabiliriz bununla ilgili. Belki bir e, görsel bir foto, ya bir fotoğraftan faydalanıp ile isteklerine ulaşabilir. Yahut dediğim gibi elimizden tutup oraya götürebilir. Yahut direkt söyleyebilir bunu. E, söyleyebiliyorsa daha güzel şekilde söyleyebilmesini öğrenebilir vesaire. Ama dediğim gibi ilk önce çevreden olan ihtiyaçlarını gidermeyi öğrenmesi lazım. Temel ihtiyaçlarını giderdikten sonra kaygılarını gidermiş olacak. Temel ihtiyaçlarını gidermiş, giderdikten sonra kaygılarını gidermiş olacak. Kaygıları Ortadan kalktığı için öğrenmeye daha uygun bir zemin oluşacak. Güvendeyim, çevremdeki insanlar, bana değer veren insanlar, bana keyifli şeyler yaptıran insanlar, bu insanlarla birlikte bir şeyler yapabilirim. Dolayısıyla aslında çocuğun hedefi öğrenmek değil, çocuğun hedefi iyi vakit geçirmek, kaliteli vakit geçirmek. Bu, bu sırada da rehberlik eden öğretmen çocuğa gösterdiği yollara, çocuğa gösterdiği, hazırladığı yolda belli noktalara öğretimsel hedefler kurarak işi doğalında öğretebilecek. Yani her zaman doğal öğretim, doğalında öğretim e, işe yaramayabiliyor. Bazen yapılandırmamız gerekiyor. Bazı çocuklar için tamamen yapılandırmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi ihtiyaçlar değişmiyor. İlk önce talep etmeyi öğrenmesi gerekiyor çocuğun. Öğrenmesinden daha ziyade çevreye bunu bir şekilde ifade edebiliyor olması lazım. Yani öğrenemeyebilir, yani elimizde hep elinden tutup götürebilir ya da hep işaret de edebilir ya da hep fotoğraf aracılığıyla da bunu bize ifade edebilir. Ama önemli olan bunu ifade etme şekli. İfade etmeyi öğren, ifade edebilmesi lazım. İfade edemediği zaman kaygısı yükseliyor, temel ihtiyaçlarını gideremiyor. Dolayısıyla da problemler çıkıyor, öfkeler çıkıyor ve problem davranışlarına baktığınız zaman genellikle taleplerine ulaşamayan çocukların e, taleplerini elde etmek için ortaya çıkardığı davranışlar. İlk önce talep etmeyi öğretmemiz gerekiyor ya da talep etmeyi nasıl yapacağına rehberlik etmemiz gerekiyor.